Gel böyle abi. Emre. Eyvah. Abi bizim orada bir gözlük mü kalmış ya?
İnşallah 2024 yılında Avrupa Şampiyonası'nı bu tesisimizde icra edeceğiz. Almanya ile Türkiye yarışıyordu ama Türkiye kazandı. Ev sahipliğini yapacak. Buradan inşallah önümüzdeki yıllarda olimpiyatlarda en fazla madalya dağıtan branşlardan birisi kürek ve kano sporu. Buradan daha nice olimpiyat şampiyonları, dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları, milli sporcular bu tesisten çıkacağına inanıyorum. Ben de bir spor kökenli akademisyen bir başpehlivan olarak buna canı gönülden inanıyorum. Darısı inşallah 2024 Avrupa Şampiyonası'nda açılışında da olacağız inşallah. Güzel madalyalar kazanma temennisiyle.
Bu doğanın bu spora kazandırılması, gelecekte de bu sporun desteklenmesi, yeni şampiyonların çıkması açısından güzel. Biz şahsen memnun kaldık, onur olduk. Kırkpınar'ın da biz güreşçiler olarak sadece güreşçi değiliz. Sporun bütün branşlarında ve Türk halkının ilgilendiği her mecrada birbirimizi destekliyoruz. Yani bugün çayırın Kırkpınar'ıyız, yarın suyun Kırkpınar'ı olacağı için burayı da destekliyoruz yani.
Bugün ayrıyetten su sporlarıyla alakalı hani ilk defa bu kanoya binmiş oldum. Hani gerçekten de kendine has, kendine özgü bir stili var. Ayrıyetten Avrupa Şampiyonluğu'na ev sahipliği yapacak olması da bizim için gurur verici bir şey.
Bundan yakalayalım.